Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün P K X D videosu çekiyorum ben Yağmur. Hemen şöyle. Arkadaşlar bir dakika bir şeye bakacağım. Arkadaşlar geldim, arkadaşımın gözüne toz gibi bir şey kaçmış. Ona göz damlattılar da ona baktım. Ay göz damlattılar diyorum. Damla damlattılar. Ona baktım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çark çeviriyoruz şimdi. Turay ve Aliye de geldi şimdi.
Kanka gözüm çıkmış.
Atma Alya, atma.
Ya saçmalama Aliye.
Ya daha çok acı.
Bir dakika arkadaşlar.
Acıyor.
Evet
Ha
Evet
arkadaşlar.
oradaymış.
arkadaşlar, daha şimdi geldik. Alya'nın gözüne bir şey olmuş.
Arkadaşlar dünyanın en iyi kıyafeti, bunu eve gidince kesinlikle alacağım. Tabi babam izin verirse.
Bir şey diyeceğim. Kara kediden var mı? A doğru vardı.
Kare. Kare kedi var var. Oha! Ya oğlum bütün paketleri getirmişler ya. Abi.
Keşke gelmeseydim mi diyordun.
Arkadaşlar bakın şu paketler geldi, baştan başlatıyorum.
Ücretsiz evler var.
Ya bir bekle ya. Bakın arkadaşlar şu paketler geldi. Bak şu, bakın şunlar geldi. Lan.
O onu alsana Yağmur.
Bekle kaydırayım be.
Sen yazı mı yazdın?
Arkadaşlar şu paket, şu paket geldi. Sonra bu paket geldi. Sonra bu paket geldi. Şu. Bu da geldi.
Kanka hepsini mi alacaksın? Abartma istersen.
Hepsini almayacağım tabii ki. Şunlar da geldi.
Ay. Bence bunlar iyi. Ben şunu almalısın.
Yo bende var. Ben onları iki bin yirmi ikide mi ne aldım?
Ha.
Arkadaşlar bu da geldi. Bu da geldi. Bu da geldi. Arkadaşlar bütün paketleri getirmişler şu anda bu güncellemede. Bu da geldi diye hatırlıyorum. Ya ben sildim. Neyse arkadaşlar daha göstermeyeceğim. Çünkü bütün paketler gelmiş. Bir dakika bana uygun bir kombin yapak.
Sana uygun mu? Asla olmaz.
<laughs> Ya sonra düzeltiriz, ne olacak?
Asla düzeltmeyeceğini iyi biliyorum.
Ya vallahi düzelteceğim.
Kara gözlüğümü de çıkarttı.
Böyle böyle daha güzel oldu ha.
Neyse o gözlüğü ben çıkartacaktım zaten. O gözlük çok güzel gözüktürmüyordu.
Arkadaşlar şu anda kız kombin yaptık.
İnsan seni geberteceğim Yağmur sırf bunun için.
<laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar.
Senin Allah belanı versin.
Evet doğru.
Şimdi renkli kedinin ismine hemen
O renkli kedinin ismini ne koyacaksın? Hile koy.
<laughs> Hayır.
Evet evet.
Bakma, sürpriz olsun, tamam mı?
Gördüm.
Ya bekle bir yapma ya.
Bak sürpriz olsun, gözlerini kapat. Bak çok güzel bir şey. Kabul et. Bir daha değiştiremiyorsun.
Zortingen.
Bir daha değiştiremiyorsun ismini.
<laughs>
Kanka bak, bir daha değiştiremiyorsun değil mi?
Sizin Allah belanızı versin.
Neyse ben sana renkli kedi veririm, oradan değiştirirsin.
O renkli kediyi vereceksin, adını ben koyacağım.
Hayır. <laughs> Vermeyeceğim.
Ad-
<laughs> Arkadaşlar.
O peti gideceğim takaslayacağım.
Tuğra vermeyeceğiz de çatlayacağım.
Hemen arkadaşlar bütün petlerini veriyoruz birine.
<laughs> Kanka sen bana ne hediye etmiştin?
Kanka ben sana ayıcık hediye etmiştim.
Hayır ayıcık. Ha evet. Ben de uyku ayıcığı var tüm paketlerden Yağmur bana hediye etti.
Bir tane versene.
Faizka var onda.
Evet.
Bende de otuz tane faizka var.
Ve Bruce var. Kanka Bruce miydi? Neydi o?
Bruce.
Bruce var bende.
Arkadaşlar şimdi herkese hediye veriyoruz.
Ali Bruce var. Sonra arkadaşlar bende ne vardı kanka? Pumps var. Binek var. Bir sürü var. Ben bir de yirmi beşinci seviyeyim. Kanka yirmi geçiyor.
Kanka insanlara petlerini vereceğim falan.
Arkadaşlar bu arada şaka yapıyoruz. İnanmayın. Sakın Tuğra'ya söylemeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar biz kabul ederse tabii.
Bende hepsi var. Kanka yirmi geçiliyor muydu?
Ne?
P K X'de yirmi geçiliyor muydu?
Arkadaşlar şimdi bütün petlerini veriyoruz.
Kanka.
Kanka vereyim mi sence? Bak tüm karar sana kalmış.
Beşi çıkart.
Bence bunu verelim.
Hayır kanka. Bir tane daha iste. Bir tane daha istiyorum.
Tamam bekle.
Bir tane daha istiyorum de.
Daha abi takası reddetti. Bekle şunu atalım.
Ya of. Kanka yirmi yedinci seviye falan olanları seç. Kanka yirmi geçiliyor muydu? Kanka bakalım bunlarda ne vardı?
Köpek değil kedimsin antikor.
Ne?
Onlar bizde yok kardeşim. Benim normal hesabımda var onlar.
Ne? Hayır ya. Oğlum herkes reddediyor.
Çünkü en azlarını koyup sonra da en fazlalarını koyup bizde olanları istiyorlar. Sonra da kabul etmiyorum diye kapatıyorlar yüzümüzü. Kanka yirmiyi geçiriyor muydu P K X D'de?
Ya. Ne bileyim ben. Hayır yirmi geçirmiyor.
Tamam ben yirminci seviyeyim o zaman.
Şunu atacağım.
Arkadaşlar şaka yapıyoruz şaka. Söylemeyin Tuğra'ya.
Evet.
Tuğra ben yirminci seviyedeyim. Tüm petler var bende.
Arkadaşlar bu birisiyle takas ediyormuş.
Paketler var. Hayır hepsini Yağmur vermiyor.
Hemen bir dakika arkadaşlar.
Yağmur sen hepsini mi verdi?
Bir dakika arkadaşlar.
Annem çok değerli dersin. Sen oradan oyala bir şeyler söyle sana bakarken ben alayım. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Kanka sonra sen bana ne petler verdin?
Kanka ben sana pams vereceğim.
Evet, ben çok iyi çünkü.
Evet.
Bana ver. Buna vereceğim. Çünkü ben yirminci seviyeyim. Aynen aynen yirmiyi geçirmiyor yalnız.
Arkadaşlar nasıl kandırıyoruz?
Kanka bir de Tuğra bana yalnız senden daha çok seviyem var benim diyor.
Oğlum senden daha çok
Bakalım kaç?
Bekle.
seviyem var mı dedim ben. Var mı az dedim ben.
Bunun beşinci seviyesi.
Yok.
Daha az dedim bu arada Aliye.
Aynen öyle. Tamam hadi.
Yağmur bak benim sinirlendim.
Tamam.
Aa.
Allah.
Ya sana bir hediyem var. Ya kardeş. Oha. Oha. Ya kanka. Ya sen, sen görürsün.
O neymiş?
Bir küçücük ayıcık varmış ya. Sultan papağanını vereyim mi kanka?
Verme.
Neden Sultan papağan çok değerli?
Yo aslında hiç değerli değil de hatta çok değerli. Bir şey. Bende onlar üç tane var.
Yürü lan oradan.
Kanka.
Hiç değerli değil, hayır.
Gerçek söylüyorum. Bende üç tane var ondan.
Hayır. Bende var zaten Sultan Pana'nı.
Tamam o zaman ben bundan veriyorum.
Ben Sultan Papağanımı binek yapacağım.
Oha beş seviye olmaz.
Oğlum Sultan papağanı da beşinci seviye yaparız, ne olacak?
Evet.
Olmaz. Kalıyor.
Yo yapılıyor ki onlar.
Zor yapılıyor ve şu taşı bırak. Aliye. Uçmam.
Kanka ya şuna bak, çok bir şey yapacağını zannediyorum ben.
Ay bok yaparsın. <laughs> Ay arkadaşlar artık video bitsin. Görüşürüz. Bir sonraki takasta artık. Bay bay. Bir sonra P K X D videosu gelecek. Ama gelmeyebilir de. Şu takas bitsin.
Tuğra! Yapma! Ver bir de ben sana yapayım. Bir de ben sana yapayım da gör gününü. Ver. Hayır. Ver. Hayır. Vermeyeceğim. Ya Kanka şunu bir şey de.
Vermeyeceğim.
Oha.
Aa, bırak o taşları.
Vermeyeceğim.
Oraya yetmiyor artık. Tamam söylemeye gidiyorum.
Selamı da söyle. Aa! Ya elime vuruyor.
Vurma diyorsunuz da iki saattir beni sinir ediyor. Bunu çalma.
Sinir etmedim seni.
Ha? Ben diyorum hırsız.
Ya şunlara bakıyorum, sen hala bağırıyorsun ya.
Çünkü öbürkülerini çaldınız.
Çalmadık.
Atma, bir tanesi yok.
Ya bakacağız bakacağız diyorum. Sen hala...
Hayır.
Oha arkadaşlar.
En son bakacağız dediğinde ne olduğunu biliyoruz. Bırak şunları.
Tuğra nasıl ekran görüntüsü alınıyor?
Bırak. Bırak. Bırak şunları.
Arkadaşlar bundan buna bakacağım.
Yağmur bir şey diyeceğim.
Bu videodan. Neyse görüşürüz arkadaşlar, video bitti.